Asmalı Mescid'deyiz.
Bayağı kendimi Paris Hilton gibi hissediyorum.
Ezgi Mola Umut Kurt çifti.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
Kaza geliyorum diyor.
Bu kadar da önemli insanlar değil.
Kankaları Berrak Tüzünataç da geliyor.
Müsaade ederseniz diyebileceğim.
Botoks yaptırmış gibi. Yüzüne dikkat. Jest mimik sıfır.
Abi yavaş yavaş.
Aman beyler. Çok soğuk.
Nereye oturayım Umut?
Ama şimdi minisinin azizliğine uğrayacak, ısıtacak havayı.
Yanındayım, itmeyin. Yanındayım.
O da farkında. Bu arada dolmuşa döndü araba.
Top kapı, top kapı, bir
Ters yöndeler.
Ters burası, ters.